beş yüz bin sosyal konut projesindeki evlerimiz ayda altı bin yedi yüz elli liradan başlayan taksitlerle ödenecek. Nasıl, iyi mi? Satış bedeli ise bir milyon sekiz yüz bin liradan başlayacak. Bu konutlar devlet güvencesiyle yüzde on peşinat ve iki yüz kırk ay vade ile satışa sunulacak. Yani vatandaşlarımız uzun vadeli, düşük taksitli ve güvenli bir şekilde ev sahibi olacak. Böylelikle son dönemde olağan dışı artan kira fiyatlarına karşı güçlü bir kalkan oluşturacağız. Aynı zamanda döngüsel sosyal konut modeliyle her yıl daha fazla sayıda vatandaşımızın uygun şartlarda konuta erişiminin önünü açacağız. Diğer taraftan afetlere dirençli beş yüz bin yeni yuvayı da milletimizin istifadesine sunacağız. Başvurular on beş Kasım iki bin yirmi beş tarihinde başlıyor. Başvurularla birlikte inşaat çalışmalarının da startını vereceğiz. Kuraları bu yılın Aralık ayında çekiyoruz. İlk teslimleri ise Mart iki bin yirmi yedide Allah'ın izniyle gerçekleştireceğiz.